Ferma boşmuş biraz önceki ferma. Kekliklerin kokusuna girmiş. Paşa'dan paşa oğlum. Hadi gidelim. Hadi. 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 Of, çok zor. Zirveye doğru çıkıyoruz. Gitgide uzaklaştık. Şu anda zirveye çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Zirveye yaklaşırken eski kalıntılar var burada. Buradan çıkabilir miyiz acaba? Çok zor, hem çekim yapıp hem çıkmak. İnanın çok zor. Hadi oğlum. Hadi. Hadi paşa. Hadi gel. Gel. Burada. Bu nedir ya? Burası çok güzel. Güzel bir yer burası. Burada ne var? Hadi oğlum. Hadi. Köpek bile çıkarken zorlanıyor, düşünün. Bu keklik avı çok zor bir av. Oradan geçemeyeceğiz. Aynen. Sıkıştık kaldık burada. Mecbur geri döneceğiz. Gel paşa. Gel. Gel, geçemeyeceğiz oradan, gel. Aşağı ineceğiz geri, gel. Gel oğlum. Mecburuz. Etekten dolaşacağız, gel. Gel oğlum. Huh. Bu avcılık dağcılıktan beter. Hele de keklik avı. Keklik avı çok zor yapılan bir avdır. Hani derler ya, kekliği düz havada avlarlar. İşte onu niye derler biliyor musunuz? Anca düz havada vurabilirsin kekliği. Buralarda çok zor olduğu için ondan derler. Kekliği düz havada avlarlar. Şu anda yan eteğinden gidiyorum. Oh! Aşağıda bir köy var. Hadi aslanım.
bir Kasım iki bin yirmi. Paşa oradan da gidemeyiz. Gel. Gel buraya gel paşa gel. Gel aşağı iniyoruz gitgide gel. Gidemiyoruz gel. Buradan nasıl ineceğiz onu da bilmiyorum. Gel. Çok zor. Şimdi dur. Dur bekle dur oğlum dur. Biraz zorlanacağız burada arkadaşlar. Telefonumu çekim yapacağım ama tüfeğim de sakat. Şöyle duralım. Buradan iniş. Ah. Gel hadi. Gel. Gel hadi gel. Gel oğlum. Gel. Hadi gel. Ya. Oraya gidiyorum bir çıkış, buraya gidiyorum bir çıkış, çıkamıyorum. Zirveye çıkamıyorum. Ama manzara süper. Oh. Şuraya bakar mısınız ya? Çıkamadık. Çıkamıyoruz. Gel oğlum. Gel hadi. Ah. Hadi gel. Gel paşam. Gel. Hadi gel. Oo, arka yüze döndük. Vay. Sonunda birazcık bir şeyler başardık. Değil mi oğlum? Ha, bu aradan gideriz. Dur paşa biraz mola. Bekle. Ha. Biraz oturalım. Evet arkadaşlar. Biraz mola verdim. Gerçekten burada başka bir köy var. Yakınlaştırayım size. Gel buraya, buraya gel. Gel buraya. Kokuya girdi kesin. Keklik var. Kokuyu aldığı zaman yerinde duramıyor böyle. Aşağıda bir köy var. Güzel. Ben de Hunter Murat bu arada. Çok güzel burası. Harika. Bu gördüğünüz güzel mera. Dikenlik hep. Geven derler. Geven dikeni. Çok zordur buradan yürümesi. Arazi zaten zor. Araziye çıkamıyoruz. Gördüğünüz gibi. Mola verdik burada. Yoruldum. Çok yoruldum. Bekle paşa bekle. Burada her türlü şartlar, imkanlar bizi zorluyor. Gel oğlum gel. Oh, terlemişim çok. Gel. Gel buraya gel.
Evet, çıkalım. Yeter bu kadar mola. Dinlendik. Hop. Ah. Hop yavaş. Yavaş bu aradan geçelim. Çok zor bir ara. Şu anda geçtiğim ara. İnanın köpek bile zor geçti oradan. Geldim. Geldim paşam. Neredesin oğlum sen? Hani nerede? Hani oğlum? Hadi bakalım gel. Paşa keşke yağmurda buraya sığınsaydık ya. Koku da şu anda bakın. Şu anda keklik kokusunda. Buraya gelmiş keklikler. Gel buraya, buraya gel, gel. Hadi gidiyoruz gel yukarı zirve. Zirve oğlum. Keklik zirvede olur. Aşağı dökeceğiz. Kardeşim yukarıdan zirveye çıktı. Zirveden bize keklikleri dökebilirse güzel bir av yapacağız inşallah. Tabii biz devletin üçüncü Silahlı Kolluk Kuvvetleri olarak ruhsatlı belgeli avcılık yapmaktayız. Jandarma, polis ve avcılar Türkiye'nin üçüncü Silahlı Kolluk Kuvvetleridir. Hepimizin belgesi var. Bu işi profesyonelce yapıyoruz. Devletin bize verdiği haklar doğrultusunda avcılık yapmaktayız. Paşa bekle paşa. Gel buraya. Buraya gel. Şişt, gel buraya. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Gel acele etme gel. Bekleyeceğiz. Gel buraya. Gel bakalım. Evet bir zirve daha. Zirvelere çıkmaya bayılıyorum. Oh, çok güzel. Kardeşim şu zirvede, tepe zirvede arka yüzden çıktı. Yukarıda bir avcımız var, göründü şimdi. O da zirvede. Turuncu elbiseli.
O da zirveye çıkmış. Bugün burası bayağı bir kalabalık, avcılar var, anlaşıldı. Etekten gidersek bu adamlar bize kekliği döker. Şimdi keklik zirvede aranır. Bu arkadaşlar zirveden kaldırırsa direkt kucağımıza dökecekler. Güzel güzel. Böyle devam. on numara. Siz dökün, ben buradan vuracağım onları. <laughs> Hadi paşa. Hadi oğlum. Hadi hadi.